Önünü kapatmaya devam ediyor.
Zyras kapatıyor.
Kanani oraya vardığını bıraktı. Arka tarafa atılan bir ışından var. Kanani oraya e, sıçrası olmadığını biz vücut darbesini beklemek zorunda.
Kanani çok güzel oynadı orayı ama.
Şimdi Broken Blade oraya geldi. Taiki skoru gelecek mi acaba? Yalnız Zyras gitmeden Broken Blade'i düşürmeyi başardı. Ultisini kullanıyor Longby ama Broken Blade'e verilen hasar yeterli değil.
Yani Kanani çok güzel oynadı orayı. Koridordan her geldiğinde koridora kış kış ediyor şu anda e, Irelia.
Işınlanı da var.
Ki öne geçmiş bir Irelia'ya karşı oynamak cidden e, çok can sıkıcı.
Yani tek
Yani şöyle bir şey, Irelia... Oo.
bu arada Kaze yakalandı. Güzel bir oyun Kanani'den. Bir de ultisiyle servis ediyor. Skor da Min'de kalıyor. Şimdi de Taiki'nin üzerine doğru gidiyorlar ama tüneliyle yalnız Abbedagge'nin üzerine doğru gidiyor.
Yapacaklarını sanmıyorum.
Bu bir skor anlamına gelebilir. Arındırını da kullandı Longby. Biraz geç de gelmiş ol- olsa bile bu bir skor anlamına geliyor. Ee, Victorious Ace ekibi de bu hamleye karşı şimdi üst koridor kulesinin ilk kanını almak istiyor ama Zyras'a bu arada sıçrayla bir oyun yapmaya çalıştı ama Zyras'tan çok güzel bir hop yeteneği ama
Oo. Yani Zyras neden orada kalıyor hala ya da neden ultiye sıçra atmıyor çıkabilecekken?
yapmamalıydı. Ee, Longby'ye güvenmiş olsa gerek ve Taiki'ye güvenmiş olsa gerek. Bakalım burada skor çıkacak mı?
Ama Lord B'ye fazla güvenmemek lazım.
Broken Blade Longby'nin üzerine doğru gitti ve bir skor daha anlamına geliyor bu. Şimdi de Taiki ile birebirlik bir mücadelede Kanani de yavaşlattı ama sıçrasını almayı başarıyorlar burada.
Onu da düşürebilirler. Yani şu an orada da bir yedi yüz altın altı yüz altın kadar derken Kaze
Güzel bir oyun. Bir ulti isabet ediyor Kaze'ye. Devam edecekler Kaze'nin üzerine doğru. Sıçrası da yok. Daha demin kullanmıştı. Bitkinlik geldi ve ikiz dişiyle Abbedagge ikinci skorunu almayı başardı bu oyunda.
oyunla alakası yokmuş gibi oynuyor. Bilmiyorum. Bir şeyler yapması lazım Team Turquality'nin bu konu hakkında.
Yalnız Taiki de yakalandı ve bu orta koridordan kule anlamına geliyor.
Derken Taiki.
Bir şeyler yapması lazım diyorsun ama bakalım Team Turquality ekibinin bu hamlelere karşı cevabı nasıl olacak?
Ama şu an başlamıyorlar.
Min şöyle bir Şahin'ini attı.
Vadinin alameti muhtemelen görmeyeceğiz bu karşılaşmada.
Ee,
Ki Irelia'ya vermek isteyeceğim.
bu arada sıçrayla bir oyun geldi. Ashe'in ultisi de Kaze'ye isabet etti.
Oo, Zyras.
Zyras hala hayatta, hopuyla birlikte oraya çıkmayı başardı.
Yalnız
Longby'ye gelen bir bitkinlik var. Tarik'ten gelen ulti hasar almalarını engelliyor. İlk başta Longby'nin düştüğünü gördük. Taiki arka taraftan geldi.
Taiki nereye kaçıyorsun Taiki?
Ama kaçtığı yerde oyuncular hala var. O hala hayatta kalacak mı?
Oo, Taiki çıkabilecek mi? Hayır.
ikide iki yapan bir Broken Blade, ikide iki yapan bir Abbedagge var.
Şu an ne kadar mantıklı olabilir?
Şimdi bir savaş istiyorlar. Tarik hemen ultisini kullandı.
Bedegger'ın ultisi çok güzel geldi.
Kanani de ultisini kullanıyor. Taiki çok kötü bir pozisyonda, Taiki skorunu aldılar. Longby'ye atılan bitkinlik hasar vermesini engelliyor. Arka tarafta Zyras'ı tutan bir Ashe ultisi. Üst koridor, e, Irelia'da Nexus'un arasında Karma'yı almayı başardı ve mücadelenin direkt bittiğini, aynen öyle, direkt mücadelenin bittiğini görüyoruz.
Bittiğini görebiliriz.
Victorious Ace ekibi Yükselme Ligi'nden Team Turquality ile eşleşip Şampiyonluk Ligi'ne çıkmaya hak kazanıyor. Hoş geldin diyelim.
Hoş geldin Victorious Ace. Diğer tarafta e, Çileklerden sonra ligde tutunamayan ikinci takım Team Turquality oluyor. Onlar da uzunca senelerdir e, bu ligdeler.